İlişkilerin nasıl şekilleneceğinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaklaşımı belirleyici olacak. yirmi beş Haziran'da erken seçime gidecek Yunanistan'da Türkiye'deki ikinci tur seçimleri yakından izlendi. Cumartesiden itibaren televizyonlarda yayın akışında ilk haberler Türkiye'ye ayrılırken, seçimler sonrası Türkiye'nin Yunanistan politikasında önemli değişiklik beklenmeyeceği yorumları yapıldı. Yunan başkentinde, seçimlerin ardından iki ülke liderlerinin ilk kez zaman bir araya gelebilecekleri sorusuna yanıt arandı, muhtemel tarih olarak Temmuz ayında Vilnius'ta yapılacak NATO zirvesi öne çıktı. Sonuçların netleşmeye başlamasından sonra Yunan T V yayınlarına katılan siyasi analistler, Erdoğan tartışmasız hükümdar, Erdoğan önde gibi yorumlar yaptı. Uluslararası ilişkiler uzmanı Alexandros Despotopoulos, Erdoğan, haklı olarak dünya çapında büyük bir siyasi fenomendir. Erdoğan, Türkiye'yi yönettiği süre içinde, Yunanistan'da on bir başbakan, A B D'de de dört başkan değişti, yorumunda bulundu. Yunan haber sitesi Protodema, Erdoğan egemenliği, T V kanalı Sky, Erdoğan'ın açık ara büyük zaferi, manşetlerini attı. Amerikan basınının önde gelen yayın kuruluşları Türkiye'deki seçime dair gelişmeleri internet siteleri üzerinden canlı yayın akışıyla aktardı. Sonuçların netleşmesinin ardından Amerikan New York Times gazetesi, Erdoğan galibiyetini ilan etti, ana muhalefet partisi C H P merkezinin önü sessiz, diye yazdı.